Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı özellikleri. Peygamberimiz insanların en ahlaklısıydı. En güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim demiştir. Ve aynen yaşayarak göstermiştir. 2. Peygamberimiz Aleyhisselam kendi işlerini bizzat kendisi yapmayı severdi. Başkalarına yaptırmazdı. 3. Peygamber Aleyhisselam fakir zengin ayrımı yapmadan her insana değer verir, davetlerine icabet ederdi. 4. Peygamber Aleyhisselam kızdığı zaman Allah için kızardı. Kendisi şahsı için hiç kızmazdı. 5. Peygamber Aleyhisselam esirlere şefkatli davranırdı. Onlara ağır işler yaptırmazdı. Ellerini bağlatmaz, işkenceye izin vermezdi. 6. Peygamber Aleyhisselam kimseye zorla bir iş yaptırmamıştır. Kendi rızasıyla yapılmalarını teşvik etmiştir. 7. Peygamber Aleyhisselam helal olan yemekleri yerdi. Yemek ayrımı yapmazdı. 8. Peygamber Aleyhisselam düğün merasimlerine meşru dairede ise katılırdı. Hastaları ziyaret ederdi. Cenazelerde hazır bulunurdu. 9. Peygamber Aleyhisselam Allah'tan başka hiçbir kimseden, hiçbir şeyden korkmazdı. Korkulması gereken şeylerden gerektiği kadar korkardı. 10. Peygamber Aleyhisselam konuştuğu kelimeleri lüzumsuz kullanmaz. Az kelimeyle konuşur ama çok şey anlatmış olurdu. Peygamberimizin 10 tane huyundan, karakterinden, özelliğinden bahsetmiş olduk. Cenab-ı Hak onu takip etmeyi, yolundan gitmeyi hepimize nasip etsin. Amin.